Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Atatürk dönemi Türk dış politikasına bakacağız. Bu bağlamda konu başlıklarımızdan bazıları şu şekilde: yabancı okullar, dış borçlar, Musul sorunu, nüfus mübadelesi sorunu, Boğazlar sorunu şeklinde göreceğiz. Evet, Atatürk dönemi Türk dış politikasının konuları: yabancı okullar, Musul, nüfus mübadelesi, dış borçlar, Sadabat Paktı, Milletler Cemiyeti'ne giriş, Boğazlar sorunu, Balkan Antantı ve Hatay konusu şeklinde bir e, konu düzenimiz var sevgili arkadaşlar. Lozan Barış Antlaşması ve Türk dış politikasındaki önemi nedir? Lozan Barışı Türk tarihinde bir dönüm noktasıdır. Türk milleti için siyasi bir zafer teşkil eden bu anlaşma Osmanlı tarihinde herhangi bir benzeri de yok. Milletimiz tabii bununla gerçekten bir iftihar ya da bir övünç kaynağı olarak düşünebilir, iftihar edebilir. Ve Türk milletinin yüksek bir eseri olan bu anlaşmanın yüksek kıymetini de takdir etmesi lazım gelen bir durumdur aslında. Tabii ki bunu e, mazide, yani geçmişte yapılan anlaşmalarla bir karşılaştırma yaptığımızda gerçekten de Lozan Barışı'nın ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Lozan görüşmelerinde her türlü siyasi mücadelelere göğüs gererek neticeyi elde etmede bir e, zeka göstermiş olan İsmet Paşa Hazretlerini de saygıyla hatırlamak vazifemdir demiş sevgili Mustafa Kemal. Şimdi yabancı okullar sorununa bir bakalım. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde eğitimde bir birlik yok. Yani belirli bir müfredat yok. E, gerek batı tarzı eğitim veren okullar var, azınlık okulları var, medreseler var gibi. Bu yani çok çeşitli okullar var. Dolayısıyla bu da yabancı devletlerin Osmanlı topraklarında okul açmasına sebep oluyor. Osmanlı Devleti bu okullarda herhangi bir denetim hakkı yok ya da yeterince denetim hakkı yok. Bu durumu fırsata çeviren yabancı okullarda eğitimden çok misyonerlik gibi zararlı faaliyetler gerçekleştiriyorlardı. Bu durum azınlıkların isyan etmeleri, toplum içinde kültür farklılıklarının oluşması gibi birçok sonucu da doğurmuştu aslında. Yabancı okullar Türk kanunlarına uymaları koşuluyla faaliyetlerine devam edebilecek kararı çıkmıştı Lozan'da. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ve Maarif Teşkilatı hakkında çıkarılan kanunlarla bu okulların ayrıcalıklarına son verildi ve bu okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Yabancı okullara Türk öğretmenler tarafından Türkçe okutulmak üzere Türkçe, tarih ve coğrafya dersleri konuldu. Yine bütün yabancı okulların Türk müfettişler tarafından denetlenmesi kararlaştırıldı sevgili arkadaşlar. Dış borçlar. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı'yla ilk dış borcunu İngiltere'den alıyordu. Ve e, bundan sonra da e, bir süre sonra borçlarını ödeyemez hale gelince de bin sekiz yüz seksen birde alacaklı devletler tarafından Duyun Umumiye Genel Borçlar İdaresi kurulmuştu. Hatta bugünkü İstanbul Erkek Lisesi'nin olduğu yer olarak söylemiştik. E, ve bu dış borçlar artık Osmanlı Devleti'ni iflasa kadar sürüklemişti. Dolayısıyla artık bu Duyun Umumiye sayesinde alacaklarını, alacaklı devletler alacaklarını tahsis etmeye çalıştılar.
Lozan'da peki bu dış borçlar nasıl cereyan ediyor? Lozan Barış Konferansı'nda borçların Osmanlı Devleti'nden ayrılarak bağımsızlığını kazanan devletler arasında paylaştırılması kararlaştırılıyor ve yirmi yıl içinde ödenmesi şartı gösteriliyor. Tabii ki bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi nedeniyle ödemede bazı aksaklıklar da yaşanıyor. Türkiye ve Fransa arasında bin dokuz yüz otuz üç tarihinde bu borçlarla ilgili bir anlaşma imzalanıyor. Buna göre borçların taksit süresi uzatılıyor. Dış borçların e, son taksidi de nihayetinde bin dokuz yüz elli dört yılında ödeniyor arkadaşlar. Musul sorunu. Misak-ı milli sınırları içerisinde olan Musul, Mondros'tan sonra İngilizler tarafından işgal edilmişti. Tabii Musul'un Türkiye'ye bırakılmasını savunsak da bu e, kabul görmedi maalesef. Lozan'daki e, dış borçlar konusuna değiniyorum. Türkiye ile, pardon yanlış oldu, Musul sorununa değiniyorum. Türkiye ile İngiltere arasında dokuz ay içinde yapılacak ikili görüşmelerle kararlaştırılacak. Eğer taraflar ortak bir karar alamazlarsa Milletler Cemiyeti'nin vereceği karar geçerli olacak. Şuraya bir Musul konusu diyebiliriz arkadaşlar. Gözümüzden kaçmış. Türkiye ile İngiltere arasında görüşmelerden bir sonuç çıkmayınca konu İngilizler tarafından Milletler Cemiyeti'ne götürüldü. Şimdi Milletler Cemiyeti biraz daha İngiliz yanlısıdır. İngiliz yanlısı bir e, karar veriyor zaten. Dolayısıyla e, bu Milletler Cemiyeti'nin oluşturduğu komisyon Musul'un Irak'a bırakılmasını e, karar verdi. Nitekim bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde Ankara Antlaşması imzalandı ve Musul İngiltere denetimindeki Irak'a bırakıldı. Bu da günümüz Türkiye-Irak sınırının çizilmesine sebep oldu. Nüfus mübadelesi sorununa geliyorum. Türkiye ile Yunanistan arasında Lozan görüşmeleri devam ederken azınlık sorunun çözümüne dair Türk ve Rum nüfus mübadelesine dair sözleşme imzalandı. Bu sözleşmeye göre de Anadolu'daki Rumlarla Yunanistan'daki Türkler karşılıklı olarak yer değiştirilecek. İstanbul'daki Rumlarla Batı Trakya'daki Türkler de bu mübadelenin dışında tutulacaktı arkadaşlar. Yunanistan sözleşme şartlarını ihmal ediyor önce ve Türkiye'de daha fazla Rum'un kalması için çalışıyor. E tabi on Haziran bin dokuz yüz otuz tarihinde Ankara'da bir anlaşma imzalanıyor. Ama bu noktaya nasıl geliniyor? Yani Yunanistan'la bu ortak bir sözleşme olayı nasıl oluyor? Bir kere e, Avrupa'da patlak veren, yani patlak verecek olan bir savaş durumu var. İtalya ve Almanya'nın saldırgan tutumlarından çekiniyorlar. Dolayısıyla hemen bir mütabakata varmak istiyorlar. Bu sonuçta da Ankara'da imzalanan anlaşmayla da İstanbul'da yaşayan Rumlarla Batı Trakya'da yaşayan Türkler mübadele dışında tutularak mübadele sorunu da çözüme kavuşuyor arkadaşlar. Boğazlara gelecek olursak, Boğazlar Başkanı Türk olan Uluslararası Boğazlar Komisyonu tarafından yönetilecek. Boğazların her iki tarafı askerden arındırılacak, arındırılacak ifadesi vardı. E tabi bu da Boğazlar üzerindeki denetimimizi etkileyen bir durum. Yani ne burada güvenliğini sağlayabiliyoruz, ne asker bulundurabiliyoruz. Yani bu bizim bağımsızlığımızı zedeleyen bir durumdu. Daha sonra biz bunu Milletler Cemiyeti'ne başvurarak çözmeye çalıştık. Nitekim bin dokuz yüz otuz altı yılında İsviçre'nin Montreux şehrinde Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalandı.
Bu e, sözleşmeyi imzalayan devletler Türkiye, İngiltere, Yunanistan, Sovyet Rusya, Yugoslavya, Bulgaristan, Fransa, Japonya, Romanya gibi devletlerdi. Buna göre Boğazlar Komisyonu kaldırılıyor ve Boğazlar Türkiye'ye veriliyor. Türkiye Boğazlar'da asker bulundurabilme hakkını elde ediyor. Zaten bizim sularımızda olduğu için, Boğazlar bize ait olduğu için evet asker bulundurabiliriz. Savaş gemileri için geçiş serbestliği sınırlandırılıyor. Ticaret gemilerinin geçişi serbest oluyor. Misak-ı milliye ters olan bir durumda bu şekilde ortadan kaldırılmış oluyor arkadaşlar. Milletler Cemiyeti'ne girişimize baktığımızda bir kere Dünya Savaşı sonrasında dünya barışını sağlamak için bir Milletler Cemiyeti kurulması kararı çıkmıştı ve kurulmuştu. Ama bu Milletler Cemiyeti daha çok biraz daha İngiltere'nin isteklerini yerine getiren bir hal almıştı. Nitekim zaten Musul sorununda cemiyet İngiliz yanlısı davranması e, nedeniyle de Türkiye uzun süre cemiyete üyelik konusunda bekledi. Zaten İspanya ve Yunanistan'ın davet üzerine cemiyete üye olduk bin dokuz yüz otuz iki yılında. Zaten Mustafa Kemal de demişti davet ederlerse katılırız diye. Bunun üzerine İspanya ve Yunanistan davet etti ve cemiyete üye olduk. Milletler Cemiyeti'ne götürülen sorunlara baktığımızda bunlar Musul sorunu, Boğazlar, nüfus mübadelesi ve Hatay'dır sevgili arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda da Atatürk dönemi Türk dış politikasında özellikle Lozan'da e, çözüme kavuşan sorunlar, e, Millet Cemiyeti'ne, Milletler Cemiyeti'ne götürdüğümüz sorunlar, boğazlar, yabancı okullar, e, azınlıkların durumu, nüfus mübadelesi gibi konulara değindik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.